Herkese merhabalar değerli dostlar. Medya Blog'da yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün farklı bir yayın olacak. Fırat'la birlikte yan yanayız. Ee, yayına başlamadan önce şimdi zar zor sistemi ayarladık. Sesimiz nasıl bir onu söyler misiniz bizlere? Sen de bir seslen Fırat.
Merhaba, selamlar.
Bu kadar utanma Fırat, yani her zamanki <laughs> insanlar, her zamanki yayınımız.
Evet.
Sesimiz iyi mi arkadaşlar? Başak Hanım aha geliyorlar demiş. Geldik bile Başak Hanım.
Kamera bize çok ters ya.
Bir şey olmaz ya, ekrana bakarız direkt.
Yani güzel güzel ses.
Harika, sesimiz de güzel. Ee, yarın bir işimiz var. O yüzden Fırat e, bu akşam bana geldi. Muhittin'le birlikte. Muhittin burada görünmüyor tabii. Ee, biz de böyle yan yana yapalım dedik bu önemli yayını. Başlığımızdan da anlaşıldığı gibi bugün Fırat Tuğyan'ın babasıyla konuştu. Gürol Gülter'le konuştu. E, gün içerisinde Beyaz T V'de e, Tuğyan'ın Gürol Gülter'le bazı mesajlar yolladığı konuşulmuştu. Biz de hem onları teyit etmek adına hem de belki başka bilgiler de öğreniriz diye e, kendisine ulaştık. Fırat sağ olsun e, uzun bir röportaj yaptı kendisiyle. Detaylarını az sonra bizlere aktaracak. E, yayınımıza başlamadan önce bol bol beğeni isteyelim arkadaşlar sizden. Hatta ben şuradan diğer ekranı da açayım Fırat istersen. Buradan da beğenileri görürüz en azından. Evet, beğeniler yavaş yavaş artıyor. Çok güzel. Biraz daha kalabalık bir hale gelelim arkadaşlar. Ondan sonra yavaş yavaş görüntüye başlarız Sevin.
Çok yakışmışsın.
Çok yakışmışsınız demiş. <laughs> Teşekkürler, sağ olun. Tahmin ettiğim kişi değil mi?
Tabii tabii.
Tamam, güzel.
Derin.
İkisi bir arada demişler. Evet arkadaşlar, şekersiz ikisi bir arada. Yeşim Hanım da geldi. Sesle görüntü iyi dedi. Hoş geldiniz sizler de Yeşim Hanım. Ee, yavaş yavaş sayımız da artıyor arkadaşlar. Ee, bol bol beğeni istiyoruz ki yayına başlamadan keşfete düşelim. Daha fazla kitleye hitap edelim. Utangaç bir havası var Fırat Bey'in diyor. E şu an kendi evinde değil arkadaşlar. O yüzden
<laughs>
Sevil Hanım renkler yıkılıyor canlar demiş.
Yarın e, Enver Aysever'i ziyaret edeceğiz arkadaşlar. E, inşallah bir aksilik olmazsa. O yüzden burası daha yakın diye Engin'e geldim. Yarın sabah buradan gidip ziyaretimizi yapıp e, belki orada Silivri önünde bir açıklama, böyle bir video çekeriz yani. Güzel de olur.
Tabii tabii.
Bu arada çay içiyoruz.
Çay arkadaşlar, kahve değil çay. Fırat yola gelirken dedim ne içeceksin? Fırat dedi ki ben çay istiyorum, çok üşüdüm. O yüzden hemen çay yaptım. Şöyle biraz daha Fırat'a çevireyim. Ara ara çıkmasın. Muhittin'i de görelim lütfen demiş Nur Hanım. Muhittin kendini saklıyor arkadaşlar. O görünmek istemiyor. Çok nadir görünüyor. O da yanlışlıkla oluyor.
Yanımızda şu an. Görünmemek için her türlü kamufleyi edindi. Yanımızda sessiz sakin devam ediyor. Güzel, yavaş yavaş sayımız da artıyor. Halkımız Muhittin de Muhittin diyor demiş bir izleyicimiz. Biraz daha derlerse belki olabilir. Belki ilerleyen zamanlarda olabilir. Muhittin şey gibi oldu.
yüz bin abonede Muhittin'i açarız.
yüz bin abonede Muhittin'i açıklıyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Hani bu Acun'un programında vardı ya, var mısın yok musun da onun gibi oldu.
Evet, evet. Evet.
Engin Bey daha iyi oldu evet demiş Emotion.
Yavaştan başlayalım istersen.
Evet, yavaştan başlayalım. Şimdi Fırat, bugün e, yayından sonra seni aradım. Ya dedim ki Fırat böyle böyle Beyaz T V'de e, Tuğyan'ın babası Gürol Gülter ziyarete gitmiş.
Evet.
Ziyarete gittikten sonra da bilgileri programa vermiş. Birkaç başlık altında ben söyleyeyim, sonra sen detaylara gir.
Tamam.
Şimdi Tuğyan Kervan için aslında herhangi bir kötü açıklama yapmıyor. Kervan için diyor ki, Kervan hakkındaki iddialara değiniyor. İşte bu kara para aklama, kaçakçılık vesaire e, o konulara değiniyor. Bunlarla ilgili diyor benim elimde, telefonumda gayet önemli bilgiler var diyor.
Hı
Tuğberk'le ilgili yaptığı açıklama dikkat çekici. Tuğberk için Tuğberk'i asla affetmeyeceğim diyor.
hı.
Ee, annemin vefatından iki gün sonra araba bakmaya gittiler diyor nişanlısıyla birlikte. Ee, ve beni ziyarete geldiğinde cezaevine e, bu miras işleriyle ilgili ayrıyeten e, ne denir ona parçaların heh, telif hakları ile ilgili imza almak istedi benden dedi.
Telif hakları.
Bu yüzden onu asla affetmeyeceğim diye de ekledi ve çocuğunu e, arayıp Tuğyan'la ilgili olumsuz şeyler de söylüyormuş. Ben Tuğberk'in benim çocuğumla görüşmesini de istemiyorum demiş annesi olarak. Ee, onun dışında Çiğdem'le ilgili çok önemli söylentileri var.
Evet.
Yani Çiğdem için diyor ki e, benim anneme şiddet uyguluyordu. Hatta vücudunda sigara söndürüyordu.
Evet.
E, bu şekilde şeyleri var, beyanları var. Başka biri daha var mıydı? Muhittin sana zahmet telefonumu versene. Ben notlarımı da almıştım. Üç kişi hakkında mıydı yoksa bir kişi daha var mıydı? Ona da bir bakayım. Ben aslında senin yaptığın röportajı çok merak ediyorum.
Bana söyle, söyleyeyim sana.
Heh. Ha, Sultan'la ilgili bir de söylediği vardı. Abi, Sultan'ın e, yaptırmış olduğu, beraber yaptırmış oldukları yasaklı madde testine değiniyor. Sultan nasıl negatif çıktı ben anlamadım. O yasaklı madde kullanıyordu.
Evet.
Şimdi bunların hepsini zaten toparlayacağız. Üzerine konuşacağız ama hepsinden önce sen bugün Gürol Gülter'le ne konuştun? Bize onu anlat.
Ya aslında şöyle, yani şu an baktım dokuz dakika kırk beş saniyelik bir röportaj yapmışız. Aslında Gürol Bey'in tepki göstermeyeceğini bilsem sesini direkt dinletirim. Yani aslında öyle daha sağlıklı olur. Çünkü Gürol Bey'den dinlemek isterim aslında. Ee, yani ben şöyle yaptım. Gürol Bey'e dedim ki Gürol Bey gelin biz akşamleyin bir yayın yapacağız dedim. Gürol Bey dedi ki e, ben rahatsızım dedi. Hastalığım var. Yani ben e, oraya gidemem, bir yayına katılamam dedi. Yani kaldıramam dedi. Çünkü tepkilerden falan dolayı da sıkılmış. Ee, şunu söyleyeyim. Gürol Bey'in bugün anlattıklarıyla beraber e, bence bu dosyanın seyri artık bambaşka bir yere doğru gidecek. Yani çünkü <clears throat> Gürol Bey'in anlattığı şeyler çok ciddi şeyler. Yani kendisi açısından çok ciddi. Bir kere fikri değişmiş. Gürol Bey diyor ki e, Gürol Bey'in ikinci görüşü. İlk, ilk görüşü kapalı yapmış, bu açık görüş. Açık görüşte kızının yüzüne bakmış. Ben Tuğyan'ın gözlerinin içine bakmak istedim diyor. Ben kızımı tanırım diyor. Ben babasıyım diyor. Ve kızım ne hissediyor onu biliyorum diyor. E, o yüzden yani burada deşifresi de geliyor. Sen de oradan bakabilirsin. E, işte bu e, açık görüşte ben kızıma güveniyorum diyor. E, başka ne vardı? Yani bu şeyi biraz e, fiziki olarak anlatayım. Sonra detaylarına gireriz.
Hı hı.
Kızıma güveniyorum. Yani bu kızım e, bu bir baba olarak kızımın arkasındayım diyor. Bu çok önemli. Baba olarak ben kızımın arkasındayım diyor. Ee, birazdan size torunuyla ilgili olan detayı da anlatacağız. Tuğberk'i anlatacağız. Diğerlerini anlatacağız ama bir kere Gürol Bey'in tavrı değişmiş. Gürol Bey artık bu işin e, yani kızını öldür, kızının Güllü'yü öldürmediğini düşünüyor.
O zaman buraya bir virgül koyalım çünkü bunu ilk kez e, açıklıyoruz.
Evet. İlk kez. Evet.
Yani ilk kez Medya Blok'ta arkadaşlar. Daha önce e, Tuğyan için, kendi kızı için e, yapmış olabilir, inanıyorum diyen Gürol Gülter bugün Medya Blok'a yaptığı açıklamada e, benim fikrim değişti, ben kızımın gözlerinin içine baktım.
Tabii.
Tabii belli başlı konuşmalar da gerçekleştirmiş, Fırat değinecek. E, ben inanmıyorum, fikrim değişti, bence Tuğyan annesini öldürmedi diyor. Bu ilk kez Medya Blok'ta yapılan bir açıklama. Bunun altını tekrar tekrar çizmekte fayda var. Evet Fırat.
Evet. Şimdi burada <clears throat> e, çok detay var. Yani bu işte çok detay var. E, ama e, dur şurada kızıyla başka bir şey. Ha, evlat söz konusu olunca yapmış olsa da yapacak bir şey yok. Ama ben gözlerinin içine bakınca yapmadığını düşünüyorum. Bana da yapmadığını söyledi. Ben annemi niye öldüreyim tarzında bir şey söyledi. Ee, Biz bugün <clears throat> yayına girmeden önce hiç bu detaya girmeyeceğiz tabii ki. Yayına girmeden önce hani bir sürü tartışma dönüyor. Bir sürü yayında tartışma dönüyor. Bize de yazıyorlar. Mesela geçen biz Çiğdem'le görüştük. Bir yayıncı bize hedef almış. Biz, ben medya blog değilim ama hani sizler yoruma yazdınız. Ee, böyle bu tarz hani bizi bizi de hani böyle bir tartışmanın içine çeker yayınlar oluyor. Ee, ama başka tartışmalar var. Biz onu söylemeye çalışıyoruz. Kavga ederiz. Gürültü olur. Yani e, sonrasında böyle açılır bir yayın dört saat boyunca böyle karşılıklı yayın, bütün yayıncıları toplar.
E tabii ki.
Herkes birbirine istediğini söyleyebilir. Bu şeyde ortamı da biz sağlarız. Bunda hiçbir sorun yok. Ama baş, aynı şeyi tekrarlamak istiyorum. İşi başka yerlere götürmek isteyen birileri var. Bak, nehrin yönünü değiştirmek isteyen birileri var diye bugün öğlen yayınında söylediğim şey oydu. Ee, efendim bir televizyona şöyle zarar vereceğim, şu şahsa şöyle zarar vereceğim diyen birileri var. Ve bu birileri, bakın ben bu tehditleri e, hani yapılabileceğine inanmıyorum. Ama bu dosyanın, bu nehrin yönünü başka yere akıtmak isteyen birileri bu dosyada iddianame aşamasına gelmişken yön bulandırmaya çalışıyor.